Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle satranç tarihine damga vurmuş iki eski dünya şampiyonu, satranç denince akla ilk gelen iki isim olan Kasparov ve Karpov maçını inceleyeceğiz. Ne yazık ki bu iki oyuncu artık satranç turnuvalarında aktif olarak boy göstermiyorlar. Fakat aralarında oynadıkları bütün maçlar bizim için öğreticiliğini koruyor. Sözü fazla uzatmayacağım. Kasparov ve Karpov'a dair söylenecek çok şey var. Fakat yavaş yavaş maça geçelim. Bu oyun bin dokuz yüz doksan üç yılında Linares turnuvasında oynanmış. Ve bu turnuvayı Kasparov güzel bir şekilde kazanmıştı. Beyazlarla Karpov oynuyor, siyahlarla Kasparov. Ve Karpov D dört ile oyuna başlıyor. Karpov kariyerinin ilk yıllarında E dördü tercih etse de daha sonra vezir piyonu açılışı olan D dört ve C dört gibi hamlelerle oyuna başlamayı tercih etti. At F altı, C dört, G altı ve Kasparov'un siyah taşlarla D dörde karşı en çok oynadığı varyant olan Şahin savunmasına gidiyoruz. iki binlere gelindiğinde Kasparov Kramnik'e karşı Şahin'de üstünlük elde edememişti. Hatta eşitleyememişti. Ve ondan sonra Şahin savunmasını tamamen bıraktı. Ve Grünfeld savunması olan D beş hamlesine ağırlık vermeye başladı. Fakat bu maçta Kasparov fil G yedi hamlesiyle Şahin'e gidiyor. E dört, D altı ve Karpov Sämisch varyantını tercih ediyor F üç hamlesiyle. Bu varyantın fikri siyah haneli filin E üç karesinden geliştirilip ardından vezir D iki ve uzun rok hamlesiyle şah kanadı piyon sürüşlerinin hazırlanması. Fakat bu maçta Karpov iki kanada da rok atamayacak. Kasparov etkili bir biçimde beyazın planını engelleyecek. Kısa rok. Fil E üç. Burada tabii ki fil G beş hamlesi de mümkün. Bu hamlenin amacı siyah H altı hamlesi sürdürerek az önce sözünü ettiğimiz planı hazırlarken siyahın şah kanadında saldırıya hazır bir piyon yaratmak. Örneğin H altıdan sonra fil E üç dönmek ve daha sonra vezir D iki ile bu piyona saldırmak. Fakat bu başka bir oyunun konusu. Fil E üç ve Kasparov eski ana devam yolu olan E beşe gidiyor. Bugün at C altılı ve C beşli varyantlar da epey popüler. E beş. Beyazlar merkezi hemen kapatabilir D beş hamlesiyle fakat Karpov at G E iki ile D dört piyonunu destekliyor. C altı. Siyah planı D beş karesini kontrol ederek oraya gelen piyonu alabilmek ve daha sonra ileride vezir kanadını A altı ve B beş sürmek. Çünkü az önce sözünü ettiğim gibi beyazlar uzun rok planına gitmek isteyebilir. Vezir D iki. At B D yedi. Tabii ki bu varyantlar iki taraf için de sürpriz değil. Çünkü hemen bir önceki turda Kasparov siyah taşlara Kramnik'e karşı yine aynı varyant oynadı ve Kramnik burada uzun rok hamlesini tercih etti. Ve Kasparov A altı Ve B beş hamlesini hazırlayarak normal bir oyun elde etti. Oyun kısaca şöyle devam ediyor. Şah B bir, B beş. Siyahlar C dört piyonuna saldırıyor ve beyaz şaha giden B dikeyini açmaya çalışıyor. At C bir, C dört piyonunu fille destekliyor. E çarpı D dört, fil çarpı D dört, B dördün ardından siyahlar hemen hemen eşitliği elde ediyor burada. At A dört, enerjik biçimde C beş oynuyor burada siyah. Fil F altı, at, e, fil F altı, vezir D altı ve bu oyun fil E yedi vezir G üç hamlelerin ardından beraber olarak sonuçlanmış. Ee, bu oyunu geliştirmek isteyen Karpov burada uzun rok yerine kale D bir oynuyor. Bu beyazlar uzun rok atmayacak demek. Kısa rok hazırlık yapılacak. Kasparov plana devam ediyor. A altı, B beş sürüşlerini hazırlıyor. Fakat bu hamle bir piyon fedasını içeriyor. Ve Karpov bu piyon fedasını D çarpı E beş hamlesiyle alıyor. Kasparov'a göre burada D beş oynamak daha iyi olabilirdi. Ve buna karşı siyahlar C beş oynayacaktı ve daha sonra yine Benko Gambit stilinde B beş hamlesini hazırlayacaktı. D çarpı E beş. Tabii ki burada siyahlar hemen hemen atla almak zorunda. Çünkü piyonun alındığı takdirde pozisyon olarak beyazların çok güzel hamlesi olan C beşi var. Bunun ardından C dört karesi fil için boşaltılıyor ve beyazlar ileride zayıflamış vezir kanadından at A dört ile faydalanmaya çalışacak. Ve beyazlar aynı zamanda dediğim gibi kısa rok atacaklar. Bu yüzden at E beş alıyor Kasparov ve C dört piyonunu istiyor. Bu yüzden vezir D altı hamlesi henüz geçerli değil. Karpov B üç oynayarak piyonunu destekliyor ve D altı piyonunu tehdit ediyor. Kasparov bu tehdidi adeta görmezden geliyor ve dinamik olarak karşı oyun yaratmaya çalışıyor B beş hamlesiyle. Çünkü öyle görünüyor ki beyaz şah merkezde kaldığı sürece siyahlar hızla gelişerek bu problemden faydalanmaya çalışabilir. C çarpı B beş. Burada yüksek ihtimalle vezir çarpı D altı hamlesi hiç iyi olmazdı. Çünkü basitçe vezir çarpı D altı, kale çarpı D altının ardından siyahlar çok güzel bir oyun elde edebilirdi. B çarpı C dört ile. Bu yüzden Karpov önce B beş piyonunu alıyor. A çarpı B beş. A dikeyini kale için açıyor. Ve Karpov D altı piyonu sonunda kabul ediyor. Burada elbette hemen hemen tek mantıklı devam yolu var. Çünkü aynı zamanda at da saldırı altında.
Kasparov vezirleri değişmeden at F D yedi oynuyor. Vezirlerin değişilmesi elbette büyük bir felaket olurdu. Şimdi Karpov şah güvenliğini düşünmek zorunda. Çünkü fili oyunda değil. Ama ilk bakışta bu hiç kolay görünmüyor. Çünkü E ikideki at oynaması neredeyse imkansız. Örneğin at G üç gibi bir hamle yapılırsa bu daha önce zayıflamış olan C üç karesindeki atla ilgili taktik probleme yol açar. At çarpı F üç hamlesinden sonra hem beyazın şah kanadı dağılıyor hem de siyahlar oldukça iyi bir pozisyon elde ediyorlar. F dört. Ve burada siyahın yine çok enerjik biçimde oynaması gerekiyor. Aksi takdirde beyazlar piyon fazlalığıyla rahat bir oyun elde edecek. Ve burada Kasparov çok güzel bir hamle yapıyor. B dört. Enerjik bir hamle. Doğrusu at G dört hamlesi zaten pek iyi olmazdı. Çünkü fil D dörtten sonra siyahın piyona karşı söyleyecek pek bir sözü yok. B dört hamlesi Karpov'a bir tercih sunuyor. Elbette at B bir, at A dört ve F çarpı E beş hamleleri arasında tercih yapmak zorunda. Öncelikle F çarpı E beş hamlesi zaten hiç hoş görünmüyor. B C üç hamlesinden sonra fil E beş ile devam ederek siyahlar mükemmel bir oyun elde edebilir. Bunun yerine Karpov at B bir oynamış. Tabii ki burada at A dört hamlesini de incelemeden geçmeyelim. At A dört hamlesine yine siyahların çok güzel bir hamlesi var. Kale çarpı A dört. Beyazın gelişmemiş taşlarından etkili biçimde yararlanmayı amaçlıyor bu hamle. B çarpı A dört. Yine F çarpı beş hamlesi fil çarpı E beş ile cevaplanırdı. Çünkü vezire saldırıyoruz. Ve aynı zamanda kaleyle A ikiyi almak istiyoruz. Ve bu beyaz şahın sorununu çözmüyor. Vezir çarpı E beş ile devam edilirse at alır E beş, kale D sekiz, kale D sekizin ardından taktik olarak beyazlar kazanamıyor. Çünkü burada çok güçlü at D üç numarası var. Ve şah oynandığı zaman siyahlar at F iki ile kalesini alıyor ve üstün bir konum elde ediyor. Kale A dört ardından B A dört alınırsa, normal bir şekilde devam edilirse Kasparov en azından kalitesini geri alıyor A dörtten feda ettiği at C dört hamlesiyle. Çünkü vezirin düzgün gidecek yeri yok. E üçü korumak zorunda. Aynı zamanda koruduğu zaman at B ikiden çatal var. Ve bu siyah için sorunsuz bir devam yolu. Bu yüzden Karpov at B bir dönüyor. Elbette yapılmasını çok istemeyeceği bir hamle Karpov'un. Fakat az önce gördüğümüz varyantlar sebebiyle az çok zorunlu. At G dört enerjik biçimde oynamayı sürdürüyor ve beyaza nefes alma şansı vermemeye çalışıyor. Karpov burada fil D dört hamlesini tercih etmiş.
Oyundan sonra fil G bir hamlesi deneniyor. H üç sürmesi fikriyle. Fakat burada yine Kasparov'un enerjik bir cevabı var. Kale çarpı A iki hamlesiyle. Bu beyazın tehdidini görmezden geliyor. Eğer H üç oynanırsa vezir H dört ve ardından kale E iki gibi bir güçlü fikir var. Örneğin G üç oynandığında kale çarpı E iki ve beyazlar vezir çarpı G üçün ardından oldukça zor bir konuma elde edecek. Örneğin şah çarpı E iki, vezir alır G üç ve pek çok taş feda etmesine rağmen siyahın inanılmaz bir hücumu var. Bu yüzden Karpov fil D dört tercih etmiş. Fil alır D dört, vezir alır D dört. At çarpı D dört de doğal görünüyor. Yine az önce söylediğimiz fikirle, fili gelişip rok atma fikriyle. Fakat kale çarpı A iki ardından siyahların oldukça güzel bir oyunu var. Çünkü hala beyazlar F birdeki filini çıkamıyor ve şah merkezde kalmayı sürdürüyor. Bu yüzden vezir D dört devam etmiş Karpov. Kale çarpı A iki ve H üç. Sonunda burada rahatsız edici görünen attan kurtulmayı hedefliyor Karpov. Bunun sayesinde gelişimini sürdürmeyi düşünüyor. Fakat Kasparov yine enerjik bir şekilde devam ediyor. Ve rakibin merkezde kalmış şahını ve gelişmemiş taşlarını değerlendirme fırsatını kaçırmıyor. C beş yine çok kuvvetli bir hamle. Vezirin hemen hemen gidecek. Yine çok etkili kareleri yok. Oyunda vezir G bir hamlesini tercih etmiş Karpov. Fakat vezir D altı ile önceki karesine dönmeye çalışırsa bu sefer E üç karesinin zayıflığından faydalanacağız. At E üç ile kale D iki az çok zorunlu ve kale A birin ardından yine can sıkıcı bir pozisyon var. Biraz daha incelemeye devam edersek şah F iki, kale B bir, şah E üç. Siyahlar materyali geri alıyor ama pardon beyazlar geri alıyor ama e, siyahlar için tatmin edici bir pozisyon var. Çünkü şah merkezde ve yine beyazlar gelişemedi. Vezir D üç gibi bir hamle oynanabilir. Yine E üç karesini koruma amacıyla, fakat bu sefer siyahlar tempo ile gelişmeyi sürdürüyor ve taktik bir fikri var. Fil A altı hamlesi. D yedideki atı geçici olarak feda ediyor. Vezir çarpı D yedi alınırsa yine az önce bahsedilen taktik fikir. Zayıf çaprazın kullanılması var. Vezir H dört ve G üçün ardından tekrar kale çarpı E iki var. Ve burada artık oyun bitiyor bu sefer. Çünkü vezir G üç var ardından. Bu yüzden C beşin ardından Karpov vezir G bir oynuyor ve beyaz taşların konumu oldukça üzücü. Fakat beyaz bu bedeli ödemek zorundaydı. Çünkü piyon avcılığına çıktı açılışta ve bu yüzden zor durumda kalıyor. At G F altı, artık atı geri dönme zamanı ve yine tempoyla E beşteki, E dörtteki piyona saldırılıyor. E beş. Ben burada at G üç hamlesini de incelemeye çalıştım. Eğer beyazlar yine filini gelişip rok atmaya çalışırsa bir umut ne olacağını görmek için kale E sekiz, E dörtteki piyona saldırıyor.
Eğer beyazlar fil D üçte korursa fil A altı var. Yine çok etkili hamle çünkü A altıyı alınca siyahlar direkt ata dört vuracaklar. Ve merkezde kalmış şah kendini çok kötü hissedecek. Ve kale E sekize E beş oynanırsa siyahlar yine benzer fikirle oynayacak. Yine bu zayıflamış çaprazdan hop, bu zayıflamış çaprazdan faydalanmaya çalışacak. Örneğin at H beş ardından vezir H dört, G üç ve burada mükemmel bir bitiriş var. İsterseniz kendiniz de bulmaya çalışabilirsiniz videoyu durdurup. Kale çarpı E beş. Hemen oyunu bitiriyor. F çarpı E beşin ardından vezir E dört ardından mat oluyor. Fil E ikiye çünkü vezir E iki var. Beyazlar bu yüzden E beş sürmüş. Görüldüğü gibi Kasparov oyunu o kadar force, o kadar zorunlu varyantlara götürüyor ki Karpov'un seçme şansı yok. Bu da tamamen açılışta uyguladığı piyon alma operasyonu ile ilgili. Hala Kasparov'un inisiyatifi sürüyor. At E dört. Yine önemli bir hamle. At yine önemli kareleri hedefliyor. Şahın gidecek karelerini elinden alıyor gördüğünüz gibi. Ve merkezdeki atlar çoğunlukla rakibi rahatsız eder. Burada da durum aynı. Temel tehdit vezir H dört. Karpov bu yüzden H dört oynuyor. Yine gelişemiyor taşını. Yine üzücü bir durum. Ve Kasparov enerjik biçimde devam ediyor. C dört. Süper hamle. Bu piyon aynı zamanda bir saldırı kuvveti haline dönüşüyor. Ve B piyonunun önünü temizleme amacı gidiyor. Bu B piyonunun önünün temizlenmesi siyahlara vezir A beş gibi taktik imkanlar verecek. Çünkü az önce sözünü ettiğim gibi şahın gidecek çok fazla yeri yok. At C bir. Karpov'un hamlesi. Fakat B çarpı C dört alırsa ne olur? Hızlıca inceleyelim. Vezir A beş. Tehdit çok basit. B üç ardından neredeyse mat oluyor beyazlar. Vezir E üç oynanması da kurtarmıyor. Çünkü B üçün ardından siyahın yine çok güzel bir saldırısı var. Daha sonra atıyla ve filiyle saldırıya devam edecek. At C bir. Burada kale B iki gibi basit bir hamle mevcut. Ata saldırarak, aynı zamanda B üç piyonuna saldırarak. Fakat Kasparov burada her zaman olduğu gibi stiline uygun bir şekilde taktik bir bitiriş, bitiriş hazırlıyor. C üç. Yine çok güzel hamle. C piyonu C iki oynayarak çatal atmayı umuyor. Ve burada beyaz güçlerin dizilimi gerçekten ilgi çekici. Kasparov-Karpov maçları arasında bunun gibi bir başka örnek daha yok. Karpov'un bütün taşları birinci sırada yer alıyor. Ve hepsi hemen hemen çaresiz biçimde üzücü sonu bekliyorlar. At A iki, kaleyi alıyor. C iki, çatal.
Ve Karpov hemen kaybettiren hatasını yapıyor. Fakat burada oyunu kurtarmak zaten hemen hemen mümkün değil. Burada kale C bir oynayarak biraz daha ömrünü uzatabilirdi. Fakat kendisi vezir D dört hamlesiyle direnmeyi tercih ediyor. C çarpı D bir, şah çarpı D bir ve e, burada artık materyal durumunu saydığımız zaman üç hafif taşa üç hafif taş ve beyazın öyle görünüyor ki bir piyon gibi bir üstünlüğü var. Fakat bu oldukça önemsiz çünkü beyaz taşlar hala oyuna giremediler. Bu yüzden Kasparov oyun sonuna geçmekten çekinmiyor. Çünkü bu koşulda da atağı sürecek. At D C beş çok güzel hamle. Vezirleri değişmeyi amaçlıyor ve piyon eksik olmasına rağmen merkezde kalmış şahı mat etme amacı taşıyor. Vezir çarpı D sekiz, kale çarpı D sekiz, şah C iki. Burada tabii ki şah E bir de oynanabilir fakat sonuç değişmeyecek çünkü fil G dördün ardından mat tehdidi var. Tek hamle file iki, fil alır E iki, şah alır E ikinin ardından siyahlar kale kazanıyor, çatal atıyor. Bu yüzden Karpov şah C ikiyi tercih etmiş. Ve at F ikinin ardından bendeki nota göre Karpov'un zamanı bitiyor. Fakat yine de at F ikinin ardından beyazın kurtulamayacağını söyleyebiliriz. Örneğin kale kaçarsa kale G bir. Sınırlı materyale rağmen siyahlar mat ediyor beyazları. Şah B iki örneğin. At D bir. Şah A bir ve son derece güzel bir pozisyon. Şah mat. Ya da at F iki, kale G bir, fil F beş, şah C bir denenebilir. Fakat bu durumda yine matla bitecek. Kale D bir, şah B iki ve kale çarpı B bir. Oldukça güzel bir oyun. Şahin savunmasının inceliklerini, özellikle Sämisch varyantındaki inceliklerini çok güzel gösteren bir parti. Daha sonraki videolarda Kasparov maçlarını incelemeye devam edeceğim. Çünkü bu bizim için oldukça öğretici. Bu yüzden bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.